Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum <laughs> ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Ee, biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğanda burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa. Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanıza yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun?
Oh no!
Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Hmm, nasıl da lezzetli bir gökkuşağı.
Come on!
İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık.
Cool.
Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle? İlginç görünüyor. Hmm, bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına, çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Ee, bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum.
Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı.
Amen. Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans. Şimdi göreceğiz pekala. Bu ne böyle, limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim, uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Jolie, kasanı aç. Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize olduğu ortaya çıktı.
Yes!
Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Jolie kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin çok merak ediyoruz.
Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza, size çok yakışıyor. Oscar, harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç. Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle'ı bekliyor. Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz kokusu var. İşte böyle. Hmm. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Ne yapıyor? Çok komik. Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Come on!
Tamam, sıra bende. Şey, bu da ne böyle? Hmm, tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. <laughs> Aa, aa, baksanıza biraz soğuk oldu. Ah hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabasconun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gül gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin. Merhaba çocuklar. Bugün büyük, orta ve küçük bir yemekle challenge'ımız var. Tina'da küçücük brokoli var ve Oscar'da kocaman brokoli var. Julie ise küçücük brokoli aldı. Çok şanslı. O yüzden o başlıyor. Tamam, ben hazırım. İlk yemeğe hazırım. Tamamdır, bu çabuk geçecek.
Ama yine de görünüşü bile berbat. Neden gülüyorsunuz? Oh, dudaklarında brokoli mi var? Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Tamamdır. Hanginiz denemeye devam edecek? Ben hayır istemiyorum. Tina olsun. Hadi brokoliyi dene. Of, brokoliden nefret ederim. Berbat kokuyor. Deneyelim. Ih, ne kadar iğrenç. Onu artık yemek istemiyorum. Oscar, bana gülmeye bile cüret etme. Genel olarak en büyük brokoli sen aldın. O yüzden gülmeyeceksin yakında. Ben kendimkini çabucak bitireceğim. Gördünüz mü? Ben bitirdim onu. İşte bu kadar.
Bye bye.
Tamamdır. Sizinle oynamak iyiydi ama ben gidiyorum. Bırakın beni. Ah, görünüşe göre bunun tadına bakmak zorundayım. Hayır, bana baskı yapmaya gerek yok. Harika bir fikrim var. Ya brokolinin suyunu sıkarsam? Ha, bu komik aslında. <laughs> Belki meyve suyu yeşil brokolinin cinsinden daha az korkunç olur. Oh, ne kadar çok suyu var. Tamam, yorulmaya bile başardım. Ama şimdi onu içmeye çalışacağım. Iy. Oscar, brokoli suyunu nasıl buldun? Lezzetli miydi? Gerçekten mi? Hayır, inanmıyoruz. Ama devam etmeye hazırız. Yine de bekleyin. Oscar, bir sorun mu var? Kendini iyi mi hissediyorsun, kötü mü? Oh, iğrenç. Tina. Anneciğim, onun nesi var? Oscar, senin nefesin herkesi bayılttı. Şimdi ne aldınız acaba? Önce kim açacak? Tina, hadi sen ol. Sen bir tane jelibon göz aldın. Harika. Oscar'da ne var? Vay canına, senin daha büyük bir gözün var. Vay be Julie, kocaman bir jelibon göz aldın. Sanki devmiş gibi. Tina, üzülme. Belki en lezzetlisi sendedir. Millet, Tina'ya gülmemelisiniz. Tina çabucak ye bu gözü. Aa, belki en lezzetlisidir. Ne? Tina, jelibon göz nereye gitti? Neyin var? Yardım edeyim mi? Bunu nasıl yaptın? Sihirbazlar sırlarını anlatmazlar. Hmm, nefis. Ama çok azdı. Belki benimle birisi paylaşır. Paylaşmak mı? Hayır Tina, beni güldürme. Tabii ki her şeyi ben yiyeceğim. Ya söyledim ama vermeyeceğim mi? Tamamdır Tina, sen yemeğini bitirdin artık. Aa, belki de hayır. Dur bakalım. Al bakalım, ısır.
Hayır, vermeyeceğim. Of ya, ne kadar da kötüsün. Ne? Bana dilini mi göstereceksin sen? Gözü bana ver. Hayır, ver Oscar. Görünüşe biraz daha fazla yaparsanız onu parçalayacaksınız. Of, söylemiştim işte. Parçaladınız onu. Tamam Oscar, devam et. Sadece yarısı kaldı ama bu hiç adil değil. Çünkü mükemmel kocaman gözüm vardı. <laughs> Üzülme Oscar. Al bunu ye. Of ya, neden buna ihtiyacım var ki? Onunla yiyeceksin işte. Oo, aynen öyle. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, bu çok lezzetli görünüyor. Hmm, nefis. Oh, duramıyorum resmen. Ha, çok iştah açıcı görünüyor. Jelibonun kendisi nasıl? Vay canına. Sonunda dilimi yutacağım. Sonunda benim sıram. Ha, ne kadar lezzetli. Jelibon gözüne bayılırım. Bu çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Anneciğim, millet bir sorun var, yardım edin. Çıkamıyorum. <laughs> Yüzün yerine jelibon bir göz var. Julie, baksana, gerçekten sıkıştı. Onu çıkarmalıyız Tina, hadi. Hayır, jelibonum uçup gitti. Onu yemedim ama. Hadi bana geri dön nefis şey. Vay canına, geldi. Ama şimdi herkes bir dilim alabilir. Ben de diğerini alacağım. Tadını çıkaralım. Tina, hadi kaldır kapağı. Vay canına, kocaman bir burger. Ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Peki ya diğerlerinde ne var? Julie, sende ne var? Vay canına, ne kadar küçük bir şey aldın. Ufacık. Oh, onu gözlüksüz bile göremezsin. Peki Oscar'da ne var? Bakalım. Hmm, ortalama burger iştah açıcı görünüyor. Julie, hadi başla. Tamam, öyle olsun ama öncelikle üstümü değiştirmem gerekiyor. Bu burgeri hiç göremiyorum. Bu yüzden genç bilim insanı olacağım. Aa, işte burger, seni buldum. Şimdi tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetliydi ama artık yok. Oscar, şimdi sen. Sonunda. Ben de tam da acıkmıştım. Şimdi tadına bakacağım. Beni izleyin. Bir ısırıkta hamburgeri yiyebilirim. Hazır. Gerçekten şaşırtıcı değil mi? Bunu yıllardır öğrenmiştim. Oh, kusura bakmayın. Hep böyle oluyor yemekten sonra. Tina, şimdi sen dev burgerinle kaldın. Gerçekten de kocaman. Onu nasıl yesem acaba? Buradan ısırmaya çalışacağım. Hmm, sadece marulu denedim ama onu nasıl yiyeceğim? Harika bir fikrim var. Çatalım var. Bende de bıçak. Al bakalım Tina, bununla kes.
Vay canına, harika düşünmüşsünüz. Şimdi deneyeceğim. Aa, çatalınız ve bıçağınız çok küçük böyle bir dev burger için. Yıllarca böyle kesebilirim. Burada daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Bununla deneyelim. Tüm gücümü uyguluyorum ama yine de işe yaramıyor. Başka bir fikriniz var mı? Aa, biliyorum, harika bir fikrim var. Babamın motorlu testeresini kullanacağım. O benim oduncum. Bu yüzden bana hafta sonları yeteneklerini de öğretiyor. Şimdi kocaman burgeri keseceğiz. Mükemmel. Çok az kaldı arkadaşlar. Neredeyse bitti. Tamamdır. Ah çocuklar, yüzünüzde bir şey var. Tamam, hadi tadına bakalım. Vay be, ne güzel kokuyor. Ne istiyorsun? Bana da bir dilim verebilir misin? Ne? Burger mi istiyorsun? Daha neler bilmiyorum. Ama bir tane marul alabilirsin. Al bakalım, tadını çıkar. Aa, şimdi bu leziz şeyin tadına bakacağım. Aa, ne kadar lezzetli, bayıldım. Çocuklar, bir bilseniz bunun tadını. Aa, inanılmaz derecede lezzetli. Bir burgerle bir yıl boyunca doyacağım. Tina, gerçekten hepsini tek başına yedin mi? Vay canına, bizi şaşırttın. Görünüşe göre o kadar büyük bir burger senin vücudunu etkiledi. Ama neyse, bunu düzeltebilirsin. Çocuklar, gülmeyin artık. Tina'da ne var acaba? Vay canına, bu küçük bir popit. Peki Oscar'da ne var? Vay canına, orada popit. Çok komik. Baksanıza, çok iyi rahatlatıyor.
Okay.
Öyleyse Julie'de ne var? Çabuk aç şunu. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Onu yiyebilirsin. Ama ilk Tina olacak. Tamamdır, şimdi tadına bakacağım. Ama küçücük popetim var. Aa, parmaklarım çok büyük onun için. Ne gülüyorsunuz? Bu arada onu yiyemem ama aklıma harika bir fikrim var. Böyle küçük elleri kullanabilirim. Baksanıza, onunla kesinlikle basabilirim. Ay, çok tatlı bir şey. Hop hop bastım. Şimdi mükemmel ellerimle oynayabilirim. Tina, sen daha dikkatli oynayabilir misin ve küçük eller olmadan? O zaman harika bir fikre ihtiyacım var. Tabii ya. Akıllı kafama harika bir plan geldi. Popit'i böyle saç tokama yapıştırabilirim. O zaman sadece bir oyuncak değil de aynı zamanda şık bir saç tokam olacak. Havalı değil mi? Ben çok sevdim. Nasıl olmuş? Harika, sevdiğinizi biliyordum. Sonunda benim sıram geldi. Şimdi harika bir fikrim var.
Bingo.
Yeni havalı telefonum için yeni bir kalıp kesebilirim.
Aa, beni rahatsız etmeyin kızlar. İşte her şey hazır. Şimdi telefonumu takmam gerekiyor. Harika.
Yes!
Dokunma. Sadece benim için. Aa, ne kadar havalı basabilirim. Rahatlatıyor. Tina, beni kesinlikle anlıyorsun. Kahretsin. Bende de Popit'le böyle eğlenceli bir şeyler yok. Ama ben de havalı bir şeyler düşünmeliyim. Hmm, bu biraz basırsam düşünebilirim. Aynen. İşte şimdi görürsünüz. Havalı hayat hilem için iğneye ve ipliğe ihtiyacım var. Harika. İşe yaradı. Şimdi ise böyle dikiyoruz karşı tarafları. Ve böyle bir şey yapıştırıyoruz. Benim yeni moda çantam hazır. Şimdi ben de her yerde popet oynayabilirim. Hey el. Kızlar ne aldı öğrenelim. İşte bu. Zengin Julie ucuz dondurulmuş pizza aldı. Ama zengin Phoebe pahalı pizza var. Zavallı Tina da inanılmaz derecede pahalı pizza almış. İşte bu. Baksanıza ondan zenginlik ve lüks kokusu geliyor. Ama Tina senin yerinde olsam bunları atmazdım. Deniz ürünleri çok pahalı ve çok faydalı. Ya ben ne yapayım? Ben bunları sevmiyorum. Pizzamda kabuklar vardı. Ee, iğrenç bir şey. Ne var? Ee, kendiniz delisiniz. Ben burada ne yiyeceğim? Her şey çok iğrenç. Ama bir fikrim var. Aa, tamam. Sokak lokantasından aldığım çatal ve bıçağı bulmam gerekiyor. Harika. Şimdi kendime en lezzetli kabuklarını keseceğim. Ah, evet. Vay be, bu çok lezzetli. Ah, kızlar ister misiniz tadına bakmak? Hayır mı? Tamam öyle olsun. Her şeyi kendim yiyeceğim. En lezzetli yiyecekleri bana bırakıyorsunuz. Ha, bayılırım pizzanın kabuklarını. Onları çok severim. Hmm, hmm. Ne kadar iğrenç görünüyor. Tamamdır, bitirdim. Şimdi sen Phoebe. Sonunda çok acıkmıştım. Tüm pizzayı yemeye hazırım. Vay canına. Çok lezzetli. Kabuklara ihtiyacım yok. Ne var Tina? Kabukları seviyorsun, al bakalım. Senin için olsun. Tina, bunlar sadece pizza kabukları. Neyse ben de pizzanın kendisini yiyeceğim. O kadar iştah açıcı ki leziz. Tamamdır kızlar, ben bitirdim. Nereye? Bunları bana verin. Bunu alacağım. Orada uyuyacağım.
Tamam, şimdi sen. Ah, şimdi benim sıram mı? Korkunç. Bunu nasıl yiyebilirim? Bu çok ucuz bir şey.
No. Hey!
Aa, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ya. Şef, bu dehşeti pişirmem gerekiyor. Bunu lezzetli yapsan çok iyi olur. Çok iyi para ödeyeceğim. Vay canına, onun özel bir aşçısı mı var? Tabii ki öyle. Ayrıca benim için tüm ödevlerimi yapıyor. Asistan ve tabii ki hademe olarak çalışıyor. Vay canına, pizza çok daha lezzetli görünmeye başladı. Hemen tadına bakmalıyım. Çok acıktım. Şef altın poleni bile eklemeye karar verdi. Teşekkürler. Bu doğru karardı. Güle güle. Tadına bakalım. Hmm, fena görünmüyor ya tadı. Iı, berbat. Fakirler yemek yiyor bunu sadece. Kıpırdamayın. Ben açacağım önce. Vay canına, spagetti normal görünüyor. Hey Tina, sakın yeme. Tamamdır. Şimdi ben tadına bakabilirim. Aslında fena görünmüyor ama güzel kokuyor. Tadı fena değil. Ama bir şeyler eksik. Ah, ketçap tabii ki. Biraz spagettime ketçap ekleyebilirim. Böylece milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Julie, tüm iştahımı berbat ettiğin için bu gerçekten çok lezzetli olduğunu anlatamıyorum. Tina, yemek isteme benden. Bu sadece benim için. Hmm, nefis. Iy, ne kadar iğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Bu çok iğrenç görünüyor. Sıradaki kim? Tina, hadi sen. Vay canına. Bende giga pahalı makarna var. Yine deniz mahsulleriyle mi? Eh, iğrenç bir şey. Ah, hayır. Bunu yemek istiyorum. Bana ver. Tamam, bakalım bende ne var? Hayır, olamaz. Bu noodle. Bu ne? Ben böyle bir şeyi hayatımda yemedim. Hayır, benim pahalı noodle'ımı yiyor. Ee, denemek istemiyorum. Ben de istemiyorum. Oh, ne yapsam? Tabii ki bir fikrim var. Tina, senin için harika bir teklifim var. Sen bana noodle veriyorsun, ben de sana parayı, ne dersin? Tabii ki kabul edeceğim. Ben kendim uzun zamandır onu yememiştim. Ben bayılırım bu noodle'a. Harika bir değişim. Değiş tokuş yaptık ve benim mükemmel makarnamı aldım. Hmm, leziz. Bu inanılmaz derecede lezzetli ama bu zavallı onu kurtlar yetiştiriyormuş gibi yiyor. Bu ne, para mı? Ona ihtiyacım yok ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ellerimi sileceğim.
Hmm. Biliyor musunuz? Burada hiç kimsenin paraya ihtiyacı yoksa ben onları alabilirim aslında. <laughs> Bir yeni çanta alacağım ve ayakkabı da. Elimde ne olduğunu öğrenmek ister misiniz? Aa, bu sade kızlar, bu ne böyle? Bunu nasıl kullanacağım? Ver şunu bana, şimdi her şeyi yapacağım. Bu anlık kahve. Sadece paketi açıyorsun, suya döküyorsun ve ağzına biraz da döküyorsun. <laughs> Bu çok lezzetli. Şimdi böyle karıştırıyorsun ve çözülüyor. İçebilirsin. Ne? Bu ne böyle? Bu görünüşe göre en fakir insanların yemeği ve içeceği. Bu iğrenç bir şey. Hayır, lütfen bunu yemek istemiyorum. Zorlamayın beni. Ah, birazcık tadına bakmalıyım ama aslında biliyorum. Hey, Hollywood aktörü geçti. Tamamdır, döktüm. Aa, her şeyi içtim. Sıradaki kim? Phoebe aç. Aa, ben en çok sevdiğim bir kahve bu. Starbucks'tan. Ne kadar havalı. Aa, mükemmel. Bayıldım. Pipetini de yalayacağım. Neye bakıyorsun Tina? İştahımı tamamen mahvediyorsun. Aç bakalım seninkini. Seve seve. Vay canına, burada ilginç bir şey var. Bunu sadece filmlerde görmüştüm. Görünüşe göre bunu bir şekilde demlemek gerekiyor. Aa, tamamdır, peçeteni kullandım ama yakala Phoebe. Hadi ama neden üzülüyorsun? Tamam neyse, yüzünde bir kırışık falan görünecek. Kızma. Bunun tadına bakacağım. Hmm, leziz. Sonra ne var? Vay canına. Üzerinde tarçın yazılmış bir kavanoz. Ah, iğrenç bir şey. Tadına bakmak istemiyorum. Belki başka bir şey vardır. Vay canına, altın kahve. Altın tozlu. <laughs> Dişleri mükemmel sarı olmuş. Şimdi su iç. Harika. Oh, hayır, böyle yapmamalısın. Neyse. Zengin kızlar böyle tükürmezler restoranda. Harika. Şimdi ne aldınız? Vay canına, ne kadar eğlenceli bunlar. Burger. Bu sefer Phoebe şanssız. İnanılmaz derecede ucuz bir burgeri var. Ama Tina'nın pahalı burgeri var. Ve sonunda Julie'miz mükemmel bir yemek aldı. Altın burger. Hadi Phoebe, ne yapıyorsun? İğrenç. Aa, bu ne? Domuz gibi. Bana yaklaşma. Kirleteceksin beni. Aa, Hayır, sanki bir canavar. Bibi, başlasan iyi olur. Seve seve, ben çok açım. Ne? İçinde başka bir şey yok mu? Böyle olmaz. Kesinlikle soslara ihtiyacım var. Burgere biraz daha ekleyelim ki daha lezzetli olsun. İşte çok daha iyi görünüyor şimdi. Oh, vay be, en sevdiğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ketçap ve hardalla her şey milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Ya nasıl böyle yiyebilirsin? Ah, kafam ağrıyor. Berbat, çok kültürsüz. Neyse şimdi ben yiyeceğim burgerimi. Yardıma ihtiyacım var. Tamamdır, sonunda geldi hizmetçim. Tamamdır, altın eldivenler. Ne istiyorsun, para mı? Al bakalım, ne kadar versem. Neden böyle bakıyorsun? Al bir tanesini ve git buradan. Neyse ben yemek yemeliyim. Bu burger mükemmel görünüyor. Ee, bu ne yapıyor? Ellerimi kirletmek istemiyorum sadece. Hmm. Ah, bu çok lezzetli, nefis.